Merhabalar, Nursevince Lezzetler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlerle kendi tarhanamın tarifini paylaşacağım inşallah bugün. dokuz günlük sabırla elde ettiğim ve onuncu gününde döküp aynı günde de bu şekilde hazırlayıp sunduğum tarhanamı haydi hep birlikte izleyelim. Sıfır atıkla yaptım. Hiçbir şekilde malzemem hiç olmadı ve pişirmeden yapıyorum ben tarhananın malzemelerini. Lütfen sonuna kadar izleyin ve e, çok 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 memnun kalacağınıza eminim. Birçok kişi tarafından denendi. Sebzeleri doğruyorum. Biberlerin e, tohumlarını ayıklıyorum. Tohumlarını ayıkladım. Saplarını çıkarttım. Bu şekilde hepsini ayrı ayrı robota verip robottan geçireceğim. Ondan sonra ununu karıştırma işlemine başlayacağım. Görüşmek üzere. Hepsini hazırlayayım malzemelerim bu şekilde. Bakarsınız bir tahta teknede yoğururum hamurumu. Komşumda bir tahta tekne var. Çok hoşuma gidiyor. Eğer onu alabilirsem onu da yoğururum tarhanamı. Yoğurt vereceğim ve soğanımı çekeceğim şimdi. bir kilo domates, bir kilo soğan, bir kilo yeşil ve kırmızı biber karışık. Şimdi iki tane yumurtamı kırıyorum. Önce yumurtamı bir kaseye kıracağım. Kontrol ediyorum. Bazen yumurtalar bozuk çıkabiliyor. Şöyle iki tane yumurta ve yoğurdumu vereceğim. yüz gram da tereyağı. Tereyağımı da vereyim. Ben biraz aslında gözüm alıştı da tartmadan koyuyorum. Şöyle de tereyağımı, bir buçuk kilo da yoğurt. Süzdürdüm ben yoğurdumu. O şekilde vereceğim. üç kaşık da tuz atacağım. Kaya tuzu. üç çorba kaşığı.
Şöyle karıştırayım. Kuru nane vereceğim. Eğer taze naneniz varsa taze nane de ilave edebilirsiniz. Evet, benim mutfak camı açık kalmış. Hemen kapatıyorum. Bir çorba kaşığı da şöyle toz kırmızı biber atıyorum. Bizim tarhanamız dokuz günde oluşur. onuncu gününde de bitiririz. Kurutmaya koyarız. Şu şekilde de nanem var. Nanemi de bir, iki, üç, beş kaşık kadar kuru nanem var. Hemen hemen evet. Şimdi beş kilo unumu ayırdım, hazırladım, eledim. beş kilo unumu yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir taraftan da yoğuracağım. Şimdi bakalım tahta tekne var mı komşumda? Tahta tekne varsa tahta teknede yoğurup tahta teknede mayalayayım. Instagram sayfamda bakır kazanda yapmıştım. Tabii kalaylı kazan. bir kilo kadar unu verdim. Öncelikle şöyle bir karıştırayım. Zorlaşmaya başladığında da yoğurmaya başlayacağım. Sizi fazla oyalamamak adına ben kendim şöyle karıştırayım ve inşallah son aşamasında tekrar görüşürüz. Ki tarhana zaten iki aşamada olacak. İlk üç gün eğer bebek tarhanası yapacaksanız dördüncü gün tarhananızı dökmenizi tavsiye ederim kurutmak için. Eğer ki normal tarhana yapıyorsanız benim gibi büyüklerin yiyeceği tarhana ve acı da koyabilirsiniz, ayrıca acı biber de koyabilirsiniz. O üç günde çünkü tarhana mayalanıyor arkadaşlar. Tarhana yoğurtla beraber mayalanıyor. Dördüncü gün dökebilirsiniz dediğim gibi. Ama ben dokuz gün bekletiyorum çünkü ikinci üç günde de tarhana ekşimeye başlıyor. Her gün karıştırmıyorum. Şöyle şöyle üzerine bastırıyorum. Zaten size o aşamaları da göstereceğim. Altıncı gün artık ekşiyor tarhana. Tamamen oluşuyor. İsterseniz o zaman da dökebilirsiniz. Fakat ekşiyor demem, yani ekşi bir tarhana oluyor anlamına gelmesin. E, dokuzuncu günde, sonraki üç günde yani artık tarhana çökmeye başlıyor. O kabaran tarhana yavaş yavaş çöküyor. Çöküyor, çöküyor ve cıvımaya başlıyor. O dönemde isterseniz biraz un atabilirsiniz yoğururken üzerine. Fakat ben un atmıyorum. Ben tarhanamı kaşık kaşık döküyorum. Şimdi bu tarhananın böyle koyu göründüğüne bakmayın. İnanın ki tarhana dokuzuncu güne kadar yumuşayacak ve sulanacak. Beraber izleyelim bakalım.
beş kilo hamurumu tekneye aldım tamamen. Burada da biraz yoğuruyorum. Ellerimi biraz ıslattım. Ben çok daha fazla un koymuyorum çünkü üç gün sonra her gün biraz biraz üzerine bastırırken un serpiyorum. Un serperek yapıyorum o işlemi. Güzel oldu. Şu anda inanın ki mis gibi kokuyor tarhana. Tarhanamı balkona getirdim. Kapalı balkonum var benim aslında. Ben bir hafta daha mı geç yapsam diye düşünmedim değil. Havalar çok ısındı tekrar Antalya'da. Şimdi şöyle oklava koydum ortasına. Sofra örtümü de üzerinden, oklavanın üzerinden şöyle geçiriyorum. Ee, biraz un serpeceğim. Her gün her gün üzerine yapışmasın diye. Şöyle gün gün aşamalarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Tabii Antalya sıcak olunca işte tarhana da böyle kabarıyor. Ben şimdi bastıracağım tahta kaşıkla üzerine. Bugün birinci günü. Bakın tarhana bu şekilde çok da güzel kokuyor. Yine aynen üzerine örteceğim ve ikinci günde görüşmek üzere diyorum. Tekrar merhaba. Bugün tarhanamın tam altıncı günü. Size şu kıvamı göstermek istiyorum. Artık kabarmıyor. Tam tersine tarhanam çökmeye başladı. Ve ışık yüzünden rengi farklı çıkıyor. Aslında bu kadar şu anda benim kamerada gördüğüm gibi değil. Rengi biraz daha kırmızı. Ve şunu da söylemek istiyorum. dokuzuncu günü sabırsızlıkla bekliyorum. Aradaki farkı inşallah Rabbim izin verirse birlikte göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Bugün tarhanamın dokuzuncu günü ve iyice çöktü artık tarhanam. Şöyle poşetini de kaldırıyorum. Ve buraya da hazırladım arkadaşlar unlu e, sofra bezini. Şebit şebit yapacağım. Kepçe yardımıyla veya tahta kaşık yardımıyla alacağım. Şebit şebit yapacağım. Bugün ayazda kalacak. Pencerelerimi açtım. Dışarıdan çocuk sesleri de o yüzden geliyor zaten. Tekrar merhaba. Ellerimi unladım. Şöyle alıyorum ve şebit şebit yapıp sofra örtüme Mümkün olduğunca düzgün yaymaya çalışıyorum. Ve buradan e, tahminen üç saat sonra başka bir kumaşa aktaracağım. Çadırlık balkon e, perdesi var benim. Temiz, yıkanmış, eski kullanılmayan bir balkon perdesi. Kalın kaput bezi gibi. Onun üzerine alacağım. O zaman daha düzgün olacak şebitleri. Gece de balkonda ayazda kalınca güzelce kuruyacaklar. Yarın nasip olursa tekrar küçük küçük parçalara ayırırım sabahtan. Öğleden sonra da Allah izin verirse tarhanamı oluştururum. Kevgirden geçirir. Güzelce kuruması için sererim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere diyelim. Suyunu çektikçe hamurlarım başka bir örtünün üzerine almak çok daha rahat oldu benim için. Zaten çok seviyorum hamurla oynamayı. Çocuk gibi oynuyorum. Böyle çamaşır askılığında. Şöyle göstereyim. Üstüne bunları ilave ettim. Çünkü sığmadı masama. Masamda da şöyle göstereyim. Şimdi bunlar ikinci defa aktardığım, dediğim gibi kalın çadır kumaşına aktardım. Üzerine tül örteceğim. Çünkü kara sinekler tarhanayı çok seviyorlar. Tül örttükten sonra tekrar bir küçülteceğim, bir boy küçülteceğim. Çünkü çabuk olmasını istiyorum. Biraz da sabırsızlanıyorum. Çok fazla kurursa elimle ovamam. Tam tavında olması lazım. Üzerinden üç saat, dört saat kadar geçti. İyice artık hamurlarım kurumaya başladılar. Şöyle hafif hafif bastırarak incelttim ve mutfak makasıyla kestim hamurları. Tekrar üzerine örteceğim. Buradakileri daha kesmedim. Şu şekilde kesiyorum ve çeviriyorum. Biraz da inceltiyorum. Tabii şimdi bu ıslandığı için bu bez. Bezi değiştireceğim. Bezin diğer tarafı uzun, bayağı bir büyük bezim. Diğer tarafını aktarıp artık sabaha kadar bekleteceğim. Sabah inşallah tam tavına gelir. Hafif hafif ovalamaya başlarım. Bugün sabah başladım artık ufalamaya. Böyle sereceğim. Ondan sonra kevgirden geçireceğim. Bu şekilde bakın tam tavında oldu zaten. Ufalıyorum şöyle. Bunları bırakacağım. Bir saat kadar duracak. Daha sonra kevgirden çekeceğim. Buradakileri de yapacağım ayrıca.
Bana kolay gelsin. Sizlere bahsettiğim e, benim çadır kumaşım bu arkadaşlar. Bu çadır kumaşında tabii ki direkt bu şekilde geçirmeyeceğim kevgirden. Zaten o zaman da video çekeceğim size. Bu şekilde elimle ovarak incelteceğim. İyice inceldikten sonra kevgirden geçireceğim. Şimdi bunlar işte üstü örtülüydü. Bütün gece gerçekten çok güzel bir şekilde ayazda kaldı. Balkon camlarını açtım. Kapalı balkonum var benim. Camlarını açtım. Üzerine de bir tül örtü örttüm. Bu şekilde sonuçta beraber olmak dileğiyle buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım memnun kalırsınız. Instagram sayfamda çok deneyenler oldu. Çok memnun kalanlar oldu. Özellikle bebek tarhanası gibi oluşu çok ideal. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Bu şekilde yapacağım ve serip kurutacağım. Görüşmek üzere. Bir de bu şekilde direkt leğenin içine eliyorum. Bu yöntem de güzel olur. İsteyen bu yöntemle de yapabilir. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken kevgirinizin deliklerinin biraz daha iri olması. Daha sonra eğer daha az e, irilikte istiyorsanız, yani böyle un gibi bir tarhana olsun istiyorsanız, birinci kurutma aşamasından sonra böyle bir elekten geçirebilirsiniz. Kullandığınız leğenle kevgiriniz aynı boyutta olursa altına değirmeden güzelce yapabilirsiniz. Ben o yüzden benim kevgirim biraz küçük. İkinci yöntemi, yani Bu yöntemi ilk yaptığımı daha çok seviyorum. Şu şekilde hem ellerim birazcık <laughs> gerçekten avuç içlerime biraz fizik tedavi yaptırmış oluyorum. Hem de bu şekilde güzelce tarhanam ikinci defa olmaya gerek kalmadan inceliyor. Kanalımda ayrıca e, yörük tarhanası tarifi var. Eğer bütün malzemeleri pişirerek yapayım diyorsanız o tariften faydalanabilirsiniz. Onu ben yapmadım. O yaylada yengemle birlikte yaptığımız yengemin tarhanası. Bir hayli fazla yaptılar. E, çünkü yengem satışını da yapıyor. E, nohutlu ve malzemeleri pişirilerek yapılan tarhana tarifim. Linkini de açıklamalar bölümüne veririm. Ayrıca lütfen sonuna kadar izleyin ve kanalıma abone değilseniz zil sesini açıp bildirimleri açık vaziyete getirerek tariflerimden faydalanabilirsiniz. Ben böyle kendi tariflerimi, anne tariflerini paylaşıyorum. Tekrar teşekkür ediyorum sizlere. Şöyle bakın. Şimdi bunları aktaracağım ve kurutacağım. O kadar güzel kokuyor ki keşke kokusunu size duyurabilseydim. Artık son kalanları elekten, pardon kevgirden geçiremiyorum. Ne kadar sürtsem de istediğim gibi olmuyor. Sürtmek de istemiyorum aslında. Bunu bir denemek istedim arkadaşlar. Şöyle sürterek yine bir kerecik eleyeceğim. Ve daha sonra robottan geçirmeyi düşünüyorum. Bu son kalanları. Şimdi gidelim bakalım serdiklerim, elediklerim, kevgirden geçirdiklerim nasıl olmuş? Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Sizler nasıl yapıyorsunuz? Fikir verin bana. Şöyle. Şimdi burada tabii ışık farklı olduğu için renk farklı gözüküyor. Aslında bayağı turuncu bir rengim var tarhanamın. Şöyle yer değiştirelim bakalım renk değişecek mi? Zaten masaya alacağım buradaki işlerim bittikten sonra. Şimdi ilk etapta nemini aldırıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Şimdi deneyelim bakalım nasıl olacak. Ben bu robotuma da hiç kıyamam doğrusu. Fazla ısınmasını da istemiyorum.
Evet, şöyle son kalanları da değerlendirmiş oldum. Bir bu kadar daha var. Bunları tabii ki ben tekrar elekten geçireceğim. Un eleğinden. Ondan sonra diğer tarhanalarımın üzerine dökeceğim. Hala nemli tarhanam. Çünkü bu bana göre biraz iri. Benim elediklerim çok daha ince. Tabii bu sizin keyfinize kalmış, arzunuza kalmış. Neticede piştiği zaman salçamızı, sarımsağımızı, hatta bazen kıymalı yaparım ben, veriyoruz. Sayfamda da üç çeşit tarhana tarifi var. Nasıl pişirilir? Onları da inşallah paylaşacağım sizlerle. Tarhanamı tamamen ovaladıktan sonra yerleştirdim. Sanıyorum üç dört gün sürer kuruması Antalya ortamında. E, tabii ki kapalı balkonumda ve ben e, pencereleri açık bırakacağım. Üzerlerini de tülle örteceğim. Perde tülüyle. İnce mermer şahidi olabilir. Bunun haricinde arkadaşlar şurada da şöyle tarhanam hazır. Yaydım bu şekilde. Sanıyorum beş kilo unla diğer malzemelerini de ilave edersek bana kilosu otuz liraya mal oldu. Bugün pazarda sordum. E, kilosunu yüz liraya satıyordu bir hanımefendi. Emeklerine sağlık. Hiçbir zaman e, tabii ki emeklerini göz ardı etmiyorum. Ama inanın yüz lira bana pahalı geldi. E, ben otuz liraya mal ediyorsam hadi bir de el emeği diyelim, elli lira koyalım. Yani en fazla seksen lira olabilir diye düşünüyorum hazır satılan tarhanaların. Hepimizin ellerine sağlık diyorum şimdiden. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Ben dördüncü günü tekrar görüşmek üzere diyorum. İnşallah videomu da güzelce yayınlarım ve sizler de yararlanırsınız. Evet, artık tarhanamı topluyorum. Böyle bir taraftan eliyorum ve torbalara e, kaldıracağım. E, umduğumdan çok daha çabuk kurudu. Herhalde balkon ayaz oldu gece. Camları da açınca haliyle. E, şimdi bu torbalarıma koyduktan sonra tarhanamı yine balkona asacağım ben torbalarımı. E, şu şekilde bağlayacağım balkonda yüksek bir yere.
Ve o şekilde de bir hafta dursun torbasıyla. Daha sonra zaten kardeşlerime veririm biraz. E, bize de bu beş kiloluk undan yaptım biliyorsunuz. E, yeter. Yani zaten eşten dosttan da geliyor sağ olsunlar. E, yengem de veriyor bana tarhana. Arkadaşlarım da veriyor. Haydi o halde lütfen deneyin ve yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun.